Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gerçek hayatta bir Şahin'im var benim. Gerçek hayattaki Şahin'imi oyuna entegre etmeye çalışacağım. Yani tabii ki burada bulunan mevcut paketlerden kullanacağım. Yani mevcut modifiye paketlerinden kullanacağım ve belirli şeyler olmayabilir. Gerçek hayatta her şey bulunuyor biliyorsunuz. Onları da ben zaten detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Ve hani biraz daha böyle canlandırmış olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz baya hani filo olarak hem filo olarak hem de modifiye olarak baya geniş bir oyun arkadaşlar. Şimdi ben de buradaki arabayla ilk uymayan bu sanırım Doğan ve 97 model. Benimki Şahin 94 model. Ama vücut hatları hemen hemen aynı. Şu lastikler mesela 5 kol değil de 6 kol mesela. Onun dışında çok aman aman bir fark yok. Şekil olarak farkları var. Benimki önü basık, arka böyle biraz daha kalkık. Zaten onları hepsini beraber yapacağız sizlerle beraber. Onun bir sıkıntısı olmayacaktır. Kırmızı renkte rengini falan da ayarlayacağım. Nar çiçeği diyorlar biliyorsunuz. Nar çiçeği olarak geçer. Bir sesini dinleyelim. Şimdi şöyle bir Tofaş var. Bakalım bunu ne hale getirebileceğim, ne kadar benzetebileceğim. Şimdi göreceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi yalnız bayağı kaliteli bir Tofaş var arkadaşlar elimizde. Boyadan başlayalım bakalım. Şimdi renk diyelim. Burada rengi kırmızı. Ama şöyle bir durum var. Ha şöyle bir bu kadar parlak mıydı? Şöyle parlaklığı da var. Abi yemin ediyorum var ya, kırmızı hemen kendini belli ediyor abi ya. Spoiler. Malzeme mat yok, bendeki zaten direkt çok aman aman parlak değil, normal diyelim. Cam tonu biraz, yanlar komple siyah benimki, yanlar falan komple cam filmi ama ön camında film yok arkadaşlar. Ama bunda tabii ki ön cama da eklendiği için mecburen ona da ekleyeceğiz. Yani yanları filmli düşünün. Yanlar böyle filmli ama ön camda film yok. Biliyorsunuz bu gerçek hayatta aynı olmuyor hemen hemen. Yani cam seçeneği olmadığı için hepsini siyah yapmak zorunda kaldım. Evet, şimdi şu şekilde yavaş yavaş benzemeye başladı. Bu kaplama maplama olaylarını sonra bir bakacağım. Onun dışında polis sireni falan yok. Altı kol var mı diye bakacağım bir.
Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Hani böyle biraz da andırması adına ya da bilmiyorum, orijinali de bırakabilirim. Ya altı kolu bilirsiniz arkadaşlar. Altı kol. Altı kol Tofaş jantı işte, yani bildiğiniz Doğan jantı var bende. Ama burada altı kolu göremedim. Bu kalsın. Tamam, böyle biraz daha yakın olsun. Yani diğeri 5 kolda şöyle bir sıkıntı var. Böyle yatay şekilde gidiyor ya, çok benzemez. Bu düz gidiyor. Biraz daha benzemiş olur arkadaşlar. Şimdi spoiler olarak şey yok. Şöyle bir tarz var. Aynen böyle. Bunun biraz da ufağı düşünün. Şunun yarısı kadar. Şöyle çok ufak bir siyahlık var bende arkada. Bunu da eklemiş olalım. Önde herhangi bir şey yok. Düz zaten. Arkada egzoz da normal. Herhangi böyle bir başlık, herhangi bir şey yok. Süspansiyona gelecek olursak işte en önemli noktası burası. Yüksekliği diyor mesela bak. Ama bu kadar benimki kadar tam basılmıyor. Biraz daha basık benimki. Bak. <laughs> Bu kadar. Benimki biraz daha basık. Önü biraz daha basık. Önü biraz daha basık arkadaşlar. Ya bunun biraz daha basık halini düşünün. Önü biraz daha hafif basık. Tamam. Kamber şöyle biraz vardı bende. Jant boyuna gelecek olursak aman aman büyük bir jant. Bunu küçültürsek biraz daha basık gibi oluyor. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Biraz daha basık gibi görünsün. Tamam. Biraz motora biraz güç vereyim de. Aman aman yüksek yapmayacağım çünkü zaten aman aman bir özelliği yok yani, bildiğiniz Şahin yani en fazla ne kadar şey olabilir. Adamlar Şahin'e BMW motoru takıyor la. Evet. Şimdi bakalım. Bu biraz daha benzedi. Ufak tefek yerlerinde değişimler var. Mesela şu farları düz beyaz Şahin, bu siyah oldu. Biraz daha güzel oldu. Böyle siyah görünüm biraz daha güzel oluyor. Şu dediğim gibi kollar altı kol Doğan jantı. Ya o jantı biliyor musunuz bilmiyorum. Belki fotoğrafını falan bir koyabilirim bir ekranın bir yerine. Bakarsınız siz de. Onun dışında aynalarda farklılık var.
Başka neresinde farklılık var diye düşünüyorum. Ha, benimkinin üstü açık. Evet evet. Benimkinin tavanda üstü açık arkadaşlar. Şöyle şurası komple siyah. Üstü açık arkadaşlar. Ve yazları tabii ki biliyorsunuz Şahinlerde şey olmuyor. Klima falan olmuyor. Üstünü açıp geziyorum. <laughs> Onun dışında hemen hemen aynı ya. Satın alalım o zaman. Tamam. Evet, gerçek hayattaki Şahin'imi yaptık. Şimdi biraz oynayalım bakalım. Kariyer diyeceğim arkadaşlar. Gündüz de biraz dolanalım. Nereye kadar açmıştım? 8'e kadar açmıştık. Bakalım ne olacak şimdi. Vay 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 vay. Abi Şahin'in her zaman yeri ayrı ya. Bak bak. Bu emniyet kemeri tabi bende yok. Ben alarmın çalmasına değil, yani emniyet kemeri sensörünün olmasına değil, emniyet kemerinin olmasına seviniyorum. Benim araçta. <laughs> Ha bak mesela. Şimdi burada 4 stop birden yanıyor. Bende ikisi yanar. Şu ikisi yok. Şu ikisi yanmaz. Frene bastığınız zaman ise ha burada yine farklı. Şu bu galiba zaten Doğan olduğu için dolu paket. Şu üstte yanıyor ya. Bak üstte yanıyor ya. Bende öyle bir şey yok. Bende şunlar daha net yanıyor. Hani böyle stopa baktığınız zaman anlaşılıyor zaten. Yani sadece iki tane var. Şu var, şu var. Bir de şey yatıyor. Onun dışında önde bunlar mavi. Buz mavisi diyorlar. Buz mavisi diye geçen. Bunlar normal. Bir içine bakalım. İçi ya tabii gerçek hayattaki aracı kendimize göre şekillendirebildiğimiz için burada bir pushy var. Pushy mi diyorlardı? Ne diyorlardı? Ondan bir şey işte. Ha, üstü açıktı. Bunun üstü kapalı. Ha, bakalım geri lambası nasıl? Ya abi var ya. Görünümü aşırı iyi ya.
Aslanım benim be. Gerçek bir Şahin ya. Gerçek bir Şahin. Doğan olsa ya şu anda oyundaki <laughs> araba Doğan olabilir. Ben kendi kimi yaptığım için Şahin diyorum. Yani arkadaşlar yanlış anlamasın. Sen arabadan anlamıyorsun falan olmasın da. Dayı dur, dayı dayı dur. Tam hızını almıyor bu ya. Hızını almayınca yan dönmesi güzel olmuyor. Bak şimdi. Evet, kaybettik çünkü yan döndük. Yani gerçek hayattaki Şahin'im bu şekilde arkadaşlar. Üstü açık dediğim gibi bazı farklılıklar var ama genel hatlarıyla bu şekilde. Güzel bence. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.